Dere Tepe Aksaray programından hepinize kocaman sevgi ve selamlar diyoruz sevgili seyirciler. Aksaray'ımızı karış karış gezerek sizlere tanıtmaya, ekranlara getirmeye devam ediyoruz. Ve şimdi de yoğurt deyince akla ilk gelen yerdeyiz. Eşmekaya'dayız. Hep birlikte Eşmekaya'yı geziyoruz. Yoğurdun serüvenini ve Eşmekaya'da çok güzel bir yeraltı şehri keşfettik. Onu ekranlarınıza getiriyoruz. Arkanıza yaslanın. Programımız başlıyor.
Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay.
Sevgili seyirciler, Aksaray'da yoğurt deyince akla tabii ki Eşmekaya geliyor. Ve biz de Eşmekaya'da çok otantik, çok güzel bir yerdeyiz. Sizler de görüyorsunuz. Burada o kadar güzel bir sistem yapmışlar ki hiç insan eli değmeden, böyle yorulmadan, siz hiç karışmadan otomatik makina böyle bir işlem yapıyor. Ben kısaca şimdi bu işlemi size anlatayım. Şimdi keçi sütü bile yok içinde. Tamamen koyun efendim. Aksaray'da nereye giderseniz Eşmekaya koyun yoğurdu bulunur diye bir yazıyla karşılaşırsınız. Böyle şarküteri e, dükkanlarında. İşte onun yolculuğu burada başlıyor. Koyunlar sağılıyor. Sağıldıktan sonra burada iki saat boyunca böyle sistem bunu otomatik kendi döndere döndere kaynatıyor efendim. Daha sonra bu süzülme ve ardından soğuma işlemine alınıyor. Daha sonraki aşamaları şimdi hep birlikte takip edeceğiz. Ben ilk başta bu sistemi size anlatmak istedim. Çok güzel, yolunuz Eşmekaya'ya düşerse böyle Eşmekaya'da yoğurt, yoğurt üretim yerlerini sizin de gelip görmenizi tavsiye ediyoruz. Sevgili seyirciler, iki saat kaynayan sütümüz şu anda soğuma ve süzme aşamasına geldi. Ablam ve teyzem şu anda özenle böyle kaynayan ocağın üstünden aldılar ve şu anda e, böyle süzüyorlar. Çok güzel bir ortam var burada. Böyle burcu burcu e, süt kokusu geliyor insanın burnuna. Sevgili seyirciler, Eşmekaya'daki turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve yanımda Kazım abi var. Kazım abi hayvancılıkla uğraşıyormuş. Hazır Kazım abi yakalamışken Eşmekaya koyun yoğurdunun sırrı nedir? Bu nasıl aşamalardan geçerek bu hale geliyor? Kendisinden öğreneceğiz. Abicim seni kısaca bir tanıyalım.
Kazım Dalgalı, kendim koyunla uğraşıyorum. Şu anda reis vekiliyim belediyede.
Kaç koyun var?
iki yüz.
Sen de yapıyor musun böyle kendin koyun yoğurdu yapıyor musun?
Kendi yoğurdumuzu kendimiz yapıyoruz da satışını yapmıyorum ben.
Biz biraz önce bu yoğurda çok güzel bir sistem yapmışlar. Süte daha doğrusu. Böyle onu kendi otomatik döndürüyor. İşte teyzelerim onu süzüyor. Bu aşamaları bize bir anlat abi sen.
İşte yoğurdu e, yoğurtçu arkadaşlarımız e, koyunculardan toplarlar, getirirler bunu yoğurt yerine. Yoğurdu kaynatırlar. E, yoğurdu çalarlar. Dinlendirme yeri burasıdır. Buraya gelir. En son aşamada depoya girer.
Anladım. Şimdi sevgili seyirciler, arkamda bir buzdolabı var. Açıyoruz. İçinde taze taze koyun yoğurtları. Abi bunu da bir anlat ve benim sormak istediğim bir başka soru da bu sistem Eşmekaya'nın genelinde var mı? Yani herkes yapıyor mu bunu?
Eşmekaya genelinde var.
Peki özelliği nedir? Sırrı nedir? Aksaray'da sen bir dükkana gidiyorsun, kapısında direkt Eşmekaya koyun yoğurdu bulunur yazıyor. Ta buralardan geliyor. Bunun sırrı nedir yani, özelliği?
Meradan alması. Tabi bu yoğurdu hani herkes çalamaz. Bu da bir sır.
Tabii.
Eşmekaya'nın sırrı. Bunu şu anda tescilledik. Patentini aldık. İşte e, Türkiye'ye tanıtılacak bundan sonra.
Şimdi
Evet, görüyorsunuz.
sevgili seyirciler, geldik benim en sevdiğim aşamaya. Ko- e, koyun yoğurdunun böyle yapılış aşamalarını çektik ve şu anda tadım aşamasındayız. Ve biz neredeyiz? Eşmekaya'da Ahmet Özkara abimizin üretim tesisindeyiz. Sizler de Aksaray'dan veya Türkiye'nin her yerine gönderiliyor. Buraya gelebilir. Buradaki aşamaları kendiniz görebilirsiniz, kendiniz tadabilirsiniz, toplu sipariş verebilirsiniz efendim. Ve şu anda övdükleri kadar var mı? Yemek ilk defa nasip oluyor. Biraz önce Kazım abi böyle aldı yere falan vuruyor ama şöyle bir deneyelim. Sevgili seyirciler, yani anlatılmaz yaşanır dedikleri bu olsa gerek. Hepinizi, bu programı izleyen herkesi Eşmekaya'ya davet ediyorum. Muhteşem bir lezzet. Katkısız, doğal, saf. Ahmet abiye de böyle bir tesis kurduğu ve bizleri böyle ağırladığı için kendisine diyor çok teşekkür ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi Eşmekaya koyun yoğurdu efendim.
Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım kal.
Sevgili seyirciler, şu anda öyle bir yerdeyim ki bu programı izleyenlerin eminim yüzde doksan beşi burayı daha önce hiç duymamıştır. Eşmekaya'nın Erdoğdu inlerindeyiz sevgili seyirciler. Burası çok yakın bir zamanda keşfedildi ve burası bir yeraltı şehri. Aksaray'da hep Saratlı'daki Gazi Emir'deki yeraltı şehri biliniyor. Ama şehrimizde turizme kazandırılmayı bekleyen Erdoğdu yeraltı şehrinin hemen girişindeyiz sevgili seyirciler. Burayla alakalı kısa birkaç bilgi vereyim. Daha sonra içerideki görüntüleri getireceğiz ekranlarınıza. Burası Erdoğdu yeraltı şehri milattan önce dört ila sekiz bin yılları arasında insanların yaşadığı tahmin ediliyor. Ve kesin olmayan bilgiye göre Türkiye'deki ilk ve tek sekiz katlı yeraltı şehri sevgili seyirciler. sekiz katlı kırk odası bulunuyor. Gelin hep birlikte Erdoğdu yeraltı şehrini beraber gezelim. Sevgili seyirciler, Erdoğdu yeraltı şehrinin hemen girişindeyiz. Girerken buraya girilir mi? Burası çok korkunç diyebilirsiniz ama geldiğinizde böyle sizleri çok havadar, çok serin bir hava karşılıyor efendim. Yanımızda Eşmekaya Belediyesi'nden sağ olsun abilerim bizlere rehberlik ediyorlar, eşlik ediyorlar. Kazım abi, Mustafa abi ve daha niceleri sağ olsunlar bizim bu turumuzda bizlere eşlik ediyorlar. Dışarıda söylediğimi yineliyorum efendim. Aksaray'da bu programı izleyenlerin yüzde doksan beşinin Eşmekaya veya bu bölge halkı hariç kimsenin bilmediği, benim bile buraya geldiğimde öğrendiğim bir yeraltı şehri turizme kazandırılmayı bekliyor burası. İnşallah buradan da böyle yetkililere seslenelim. Bura bir an önce turizme kazandırılır ve hem Aksaray'a hem de Eşmekaya halkına bir faydası, bir katkısı dokunur efendim. Şu anda biz Erdoğdu yeraltı şehrini sizlerle hep birlikte gezeceğiz ve buranın drone görüntüleriyle sizleri baş başa bırakacağız. Turumuz tüm hızıyla başlıyor. Şimdi koltuklarınıza yaslanın. Milattan önce dört ila sekiz bin yılları arasında yapılan bu muhteşem mekanı hep birlikte gezelim.
Hanım canım ellere vay. Giymiş pembe şalvarı, sallanır saçakları yerlere vay. Giymiş pembe şalvarı, sallanır saçakları yerlere vay.
Sevgili seyirciler, içeride hava eksi bilmem kaç derece. Dışarıda Eşmekaya'nın böyle çok sıcak bir havası varken Erdoğdu yeraltı şehrinde çok soğuk bir hava var. Ve o dönemde yaşayan insanlardaki mimari gelişmiş olsa gerek, böyle içerideki odalarda çok güzel bir hava sirkülasyonu var efendim. Ve şu an o odalardan bir tanesindeyiz. Gördüğünüz gibi oda çok fazla belli değil. Yani buraya geldiğinizde anlarsınız. Böyle geniş bir oda, bir evin salonu gibi düşünebilirsiniz. Ve köşesinde de gördüğünüz gibi aydınlatma için böyle bir bölme var evin içinde.
Ellere vay. Yare doydum diyenin ellere vay. Caizdir boynunu vurmak.
Sevgili seyirciler, tünelin bir ucu nereye çıkıyor bilmiyoruz ve Erdoğdu'nun derinliklerine doğru yolculuğumuza başladık. Daha önce gelenler buraya yolumuzu kaybetmeyelim diye böyle ip koymuşlar gördüğünüz gibi. Bu ipi takip ederek dışarıya çıkabilir veya bu ipi takip ederek gezebilirsiniz efendim.
Tabii biz bunun gelişmiş versiyonlarını Aksaray'daki diğer yeraltı şehirlerinde görmüştük. Hem aydınlatmasıyla hem de yeraltı şehrini sizlere gezdirecek olan kırmızı ve yeşil oklarıyla böyle hem çıkışa götürecek hem içeriği gezdirecek okları görmüştük. Burada biraz daha basit bir yöntem kullanılmış. Tabii turizme kazandırıldığında burası, yani diğer yeraltı şehirleri gibi aydınlatması, gezmek için böyle insanları yönlendirici tabelalar koyulur. Ama burada gördüğünüz gibi bir ip ile yeraltı şehrini gezmeye devam ediyoruz. Sevgili seyirciler, Eşmekaya'da bin bir zorlukla hazırlanan Eşmekaya yoğurdunun hikayesini ekranlarınıza getirdik. Yeraltı şehrini gezdik ve yorulduk. Dedik ki bizle röportaj yapacak birine ihtiyacımız var. Çevremdeki on kişi de bir tane adam söylediler. İşte o da tam yanımda oturuyor. Ünal abimle birlikteyiz. Kendisi Eşmekaya'da kamera güvenlik sistemleri işiyle uğraşıyor efendim. Şimdi mikrofonlarımızı Ünal abiye uzatıyoruz. Bakalım kimmiş bir Ünal. Abi seni öyle bir anlattılar ki tarihçi dediler, işte coğrafyacı dediler. Yani ben böyle profesör gibi bir şey bekliyorum. Seni kısaca bir tanıyalım. Kimdir bu Ünal?
Tabii. Benim ismim Ünal. E, aslen buralıyım ama Konya'da ikametgah ediyorum. Şimdi beni demelerinin sebebi e, uzun yıllar Facebook'ta Eşmekaya sayfasını yönetiyorum. Yani gelecek nesillerin geçmişini öğrensin diye Eşmekaya'ya dair paylaşımlar yapıyorum. İşte Eşmekaya'da yaşamış kişiler veyahut da Eşmekaya'nın değerleriyle alakalı. Ondan dolayı söylemişlerdir yani.
Bu köyün nüfusu kaç? Bu köyün dinamikleri nedir? İnsanlar burada neyle uğraşır? Gençler okur mu? Yoksa işte tarla tapan işleriyle mi uğraşır? Senden böyle kısaca bir alalım. Düğününüz, bayramınız, derneğiniz nasıl olur? Bunları hazır seni yakalamışken madem sosyal medyacısın sen bu köyün, senden bir alalım bu detayları.
Şimdi Eşmekaya, Eşmekayalı olduğum için söylemiyorum ama diğer bölgelere, e, bölgelere dair biraz daha ileri düzeyde. E, Bizim hangi açıdan?
Hangi açıdan?
Bizim Eşmekaya'mızda hakimimiz de çıktı, doktorumuz da çıktı, polisimiz de çıktı, öğretmenimiz de çıktı. Hatta şu anki belediye başkanımız zaten kendisi müdür. Öyle söyleyeyim. E, Eşmekaya dediğiniz zaman ilk etapta kavakları gelirdi ama maalesef o kavaklar kalmadı. Görüyorsunuz zaten. Ve diğeri de Eşmekaya yoğurdudur. Bizim e, Eşmekaya dediği zaman akla gelir. Kaymak gibidir kendisi zaten. Yani yedikçe yiyesiniz gelir. İşte bu da neden? Öz, karışım yok. Yani siz de takdir edersiniz ki şu an ekmekte bile bir karışım var ama bizim Konya yoğurdunda kesinlikle karışım yok.
Bal ile mi yoğurdu, şekerle mi yoğurdu, ellere vay. Ellere hanım canım ellere vay.
Dere Tepe Aksaray programının bu haftalıkta sonuna geldik sevgili seyirciler. Bu hafta sizlere Eşmekaya'dan seslendik. Koyun yoğurdunun yapılışını ve Eşmekaya'daki bir yeraltı şehrini ekranlarınıza getirerek buradaki vatandaşlarımız ile sohbet ettik. Biz haftaya Aksaray'ın farklı bir noktasından sizlere yeniden sesleniyor olacağız. Hoşça kalın, esen kalın efendim.